Selamlar, sevgiler YouTube. YouTube. Şu an gece saat dört bu arada. O yüzden çok bağırmamam lazım. İnşallah bunu ilerleyen saatlerde unutmam. Çocuğun morali süper. Karımın morali süper. Yemekleri full. İşe yollamıyorum bunları ben, biliyorsunuz. Artık para kazanıyoruz. Onların kazandığı paraya çok da ihtiyacım yok. Ama bunlar evde durunca canım sıkılıyor. <laughs> Ay çocuk dilencilik yapıyor. Karım acaba ne iş yapıyor? Aşırı merak ediyorum ya. Karım hiçbir yerde görmüyor ya da gördüysem de karımı tanımadım. Öyle diyebilirim. Yani niye böyle yarım yamalam? Bu arada hmm, gençler ya bakıyorum, tamam mı? Videoları işte isimleri koyarken falan izliyorum biraz, videolar bir sıkıntı var mı videolarda diye, edit yapamasam da. O hep ara ara kasmış. Yani şeyi düşürmemin hiçbir anlam ve önemi olmamış. Kalite düşürmemin. Bir sigorta açtık değil mi lan? Ha, aynen açmışız. Gıcık oldum ona. Gıcık oldum. Yani gerçek anlamda gıcık oldum ona. Sosisçimize bakalım, para var mı sosisçide? Oo, otuz iki dolar varmış. Helal olsun. Sende kaç para var? doksan beş dolar var. Güzel. En son hatırlayın. Full artı full yapmıştık dükkan. Ya full artı full dediğime bakmayın. Merak ettiğimiz her şeyi almıştık en son. Buralar full full full. Burası full full full. Bok var mı lan, temizleyelim varsa. Güzel, temiz, tuvaletlerimiz temiz. Güzel. Kapıyı kapayalım. Şunu da al lan. Ay Allah. Geçemiyorum. Hı. Ya buraları artık fullleyeceğiz demiştik. Hatırlayın. Fullleyeceğiz o yüzden şimdi buraları. Ana ne yaptım lan ben? Neyse. Bunlar filan daha güzel olacak tabii. Neyse. Aç dükkanı. Şimdi otomatik, aa, otomatik onay kapanmış. Yani otomatik onay verelim gençler. Fiyatlar hep normale düşmüş. Düşsün ulan. Normalden versin. Ne diyeyim şimdi ben? Onay, onay, onay. Buna zaten onay onaylanmış. Tamam kardeşim. Para vermeden kaçan da bizim adam döver diye düşünüyorum. Heh, Mike Cafe'de abi. Alabileceğim her şeyi aldım. Ögelere bakıyorum. Alabileceğim her şeyi aldım. Boyama zaten artık şu an zevkimize göre yaptık. Ana bilgisayarın en, uf, en iyisini aldık. Bunu da aldık yani. Buna derdimiz kalmadı. Şu faturalarımızı ödeyelim hemen. Şunu aç bakayım. Üf, çok para o. Tamam, faturalarımızı da ödedik. Abi biz bu oyunu neyi beceremedik sadece? Şu oyunu anlamadım. Ya bu oyunu gerçekten anlamadım. Saldım yani. Onu saldım gitti. Onun ha kripto olayını çözemedim. Biz kripto almıştık. O ne oldu lan?
Bizim hangisinden kriptomuz var lan? Ha, şundan var. Ether bir şey bir şey. Hmm. Ben bunu nasıl yapacağım? Ben, ben kripto para olayına girmek istiyorum mesela. Nasıl yapacağım? Onu öğrenemedim hala. Bu karşı dükkanı satın aldım. Bitti. Bu aha, biri para ödemeden gidiyor. Hadi bunu satın alayım. Bir de bunu satın alayım. Ben maile bakayım. Bugün rutin kontrol olmayacak. Güzel. Ee, webde bir şey yok. Kawaii anladık. Bu neydi ki? Crack diyor. Crack mrek yapamıyorum ben abi. Yok öyle bir şey. Tamam. Ya önceki oyunda şey vardı ya, biz duvara koyuyorduk bu kripto şeylerini. Öyle bir şey arıyorum ama ya yok diyeceğim şimdi yani. Kendi elim... Abi bu arada para vermek için bekleyen yok. Tamam, güzel. Hmm. Hiçbiri de güzel değil abi. Bu ne ya, şey gibi. Neyse almayacağım. Cloud. Ha, para vereceğim. Ver. Ver. Abi niye böyle oldu? Hı.
Hmm.
Ee, skin kesmeye geç, geç bunları. Zaman zordan bir şeyler alacağım. Bu o yüzden dursun. Kafe puan. O üç nokta bir olmuş kafe puanlarımız. Güzel. Food, food. Food'la ilgili bir şey yapamıyorum. Bunu da es geç. Ver. Aa, vermedi gitti. Adam parayı... Abi dursana da. Abi yan ekrana basıp duruyorum. Sinirimi bozdum benim ya. Hah, Steam'deki tüm oyunları alayım bir.
Wow.
Ver abi, tüm oyunları aldım. Steam'de almadığım oyun kalmadı. Çalışanlarım, hepsinin çalışanı var. Hiçbir tane bile çalışmayanım yok. Ha, bu niye olmuyor abi? Şimdi bana bunu bir açıkla. Madencilik gücüm yok çünkü. Bunu nasıl yapabilirim ya? Şunu satın alayım. Premium olalım. Yok şimdi bunun kesin şeyini yerim ben. Es geç onu. Bunu geç.
Oh.
Bu komut olayı, bu Excel'i geç. Tamam, ben şimdi alışveriş yapacağım. Biri var galiba benim başımda. Yokmuş. Aa, şimdi var. Double double. Ha, mail'de ne geldi la? Ha, parayı vermeyen biri mi? Tamam. <clears throat> Hmm. <clears throat> Boğazım şey oldu lan.
Fan, chair, joystick, mousestick, lamba, monitör, mouse, mousepad, resim, mesim. Yok yani, hani onunla ilgili hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi biz ne alalım? Bak şimdi bir, bizim bir biraz paramız var. Bak şimdi. Uyuz oluyorum böyle olunca ya. Ay Allah senin canını alacak. Bak şundan bir tane ekleyelim sepete. Tamam, bir tane de bundan ekleyelim. Bin üzeri olanları alabiliriz. Binin altındakileri almayalım. Ee, acaba ben bunu mu almıştım, şunu mu almıştım ya? bin dört yüzmüş. Kesin bin dört yüzü almışım. Bir de buna bakacağım. Kaç kuruşu? beş bin oldu. Bana para ver. beş binim hala yok. Bana para verin. <coughs> Şu beş binlerim olsun da şunları bir alayım. Şu kardeşten bir ayrılsın. Şu şunu satışa götüreceğim. Kapıyı kapıyorsunuz değil mi lan? Tamam. Ayrıl lan. Sen ayrılacaksın yok. Çık abicim. Hemen şunu bir satışa koyalım. Ya adama satalım. Şu acık bir arasını alayım. Aa bunu al. Ha. Oo, onu satabiliyorum. Yok, bunu satacağım sadece sana. Ya sende çok bir şey yok artık benim için. Yeterli bir şey yok yani. Gidiyorum ben. Hah. Bir parayı.
Aho.
Bir parayı. Kaç git kaç git. Aa, kaç param oldu burada? Bir git bir. Anca yirmi dolarım oldu. Biri benim paraları çalmış sanki ya. yirmi dolardan fazla tik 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 attılar içine çünkü. Tamam, şunu ödemeyi yapalım. Güzel. Ha, zaman zoru aç. Şimdi yukarının önce önce konsol olayını yapalım. Önce konsol tarafını tamamlayalım. Ee, şimdi konsol tarafı için konsol masası alalım. En iyi konsol masası. Bu mu en iyi konsol masası? Ya şu cam olan da çok güzelmiş bu arada. Ha, bunun puanı daha yüksek. Tabii ki de bunu alacağız o zaman. Ne var lan? Abi bak bu ekranı sen böyle yapın ben kuduruyorum ha. Kuduruyorum yani. Picture alacağım şimdi abi. Sen bunu alayım. Bu güzelmiş, bunu alayım. Hmm. Bu da güzel. Şu biraz daha şey bilgisayar kafası olacak bir şeyler istiyorum açıkçası ama hanım ablayı alalım. Ha şey geldi, dur şimdi oraya gideceğim.
Ah, whoa.
Bak çok para... Ana. Tövbe estağfurullah ya. Ben gene bir para vermeden kaçmaya çalışıyorum mendebur. Hmm. Bunun kaç para oldu burası? üç bin mi? Heh. Tamam, param şu an yetti bence. Aa, yetmedi. Bizim şeyimiz mi açık değil? Işıklarımız. Ay tövbe, göz, gözüm kör olacakmış valla. Kaç para oldu lan? yirmi iki yok ya. Aa, para geldi, dur. Para geldi. Para geldi, para para. Tamam, şimdi bunları aldık. Şimdi ben şu aldığım şuncukları hemen üstümüzde. Allah. Aa, bir tane kutum uçtu, fark ettim ben onu ama nereye uçtuğunu anlamadım ya. Ulan bir tane kutum uçtu. Seni var ya parçalarım ha. Ağzına sıçtım, kutum uçtu. Nerede kutum? Kutum nerede? Ha ha burada. Aa, anasının gözüne uçmuş vallahi. Şimdi aa, şunun arasına sokmayalım da. Şimdi bak buraya bir, iki, üç koysak üç tane yeter bence. Şşş. Buraya bence bunlardan... O, ne oldu o abiye lan? Allah'ın sala. Hmm. Hı. Bu iki tane e, ya niye böyle çirkin oldu lan bunlar? Biraz daha yan yana koysam. Üçüncü sıkıştırabilir. Çok da sıkışık bir yer yapmak istemiyorum. Abi çık. Çık git lan. Hana şimdi sana. Dur bekle. Tekme atmak yok. Tekme atma lan. Dur ablacığım, dursanıza terbiyesizler. Yürü git lan. Hı. Ee, abi ineceğim ben. Heh. Ya şimdi buraya koyacağım ama oraya koymayı istemiyorum şu anda. Şu aşamada. Evet, iki tane üstümde fazla kaldı. <laughs> Ee, Ya bir şey diyeceğim, bu ne çirkin. Ya bir şuna bak. Bir buna bak, çok eski duruyor. Ana elektrik kesildi. <clears throat> Bu da parayı vermeden kaçıyor. Bilgisayarı aç abicim. Aa, sandalye düşmüş. Tamam ya, şuraya bir tane koyayım. Heh. Tamam, şurada şu bir tane dursun. Şuraya koysam mutfağı da çok kapatır. İstemiyorum. Bir dakika. Şimdi heh. Picture'ları alalım. Bak şu kardeş şurada dursun. İki tane daha konsol, konsol masamı alayım. Tamam. Şimdi buralar çok şey olmasa da başlayalım yavaş. Mesela, mesela, mesela şuraya. Sonra buraya. Son masa değil. Sonra buraya. Bu şekilde. Bir tane bu duvara. Ee, bu buraya nasıl olacak? Ya bu duvara koyulmuyor mu? Hayırdır, niye o duvara konulmuyor lan? Anlamadım gitti. Ya bu burada bence olmayacak. Benim bir üstümde kalsın. Abi saat geç mi oldu acaba ya? Bak şimdi. Ah. Eş olmadılar. Tamam neyse böyle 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 böyle. Tamam. E lan saat kaç ya? Aa sabah. Sekizmiş lan saat. E ben dün gece gene uyumadım. Neyse gidelim bir, bir dakika. Bir yemek yiyeyim de bari. İyi bir gün daha götürür bu beni.
Dur. Önce şunları alacağım. Abla bir çık bakayım. Ee, bunu alacağım. Bu çok tatlıymış. Ha, duvar saati mi olacak? Heh. Şimdi ya bu aşağı katın. Oo, çok güzel oldu bu arada o. Şeylerini çok doldurmayacağım. Şunu ben kendi iş yerimin yanında şeyini asayım. İnşallah bu saat doğrudur. Şu kendi arkama olmuyor. Ha, bunu buradan alalım. Bak bunu buradan alalım. Bak burada daha güzel oldu. Aynen. Bu bilgisayarların olduğu kısma tabii ki de şu anda bir şey koyamam. Çünkü oraları daha planlayacağız. Bir şeyler birilerine kurdular. Şu alakası alakası şeyleri şöyle koyalım. Yani şeyimizi arttırsın. Ama bu değil. Bu mu? Bunu da ha, buraya asayım. Tamam mı? Otomatik onayım açık inşallah benim bu arada ya. Ha, açık Allah'ım çok şükür. Şimdi kaç kuruşum var? iki bin kuruşum var. Şimdi bunu at. Bunu aç. Şimdi biz ne alıyoruz gençler? Önce masaları bir alayım. Neyi nereye koyacağımızı bir emin olalım. Masalarımdan. Ee, şu iki tane bir ödeyelim de. Bir bakayım. Bakayım nereye ne lazım. Ya şu kapılar vallahi elime domestos alıp şu kapıları silesim geliyor. Bu ne ya? Ay bok var yerde, dur. Nereye gittim lan? Heh, şuradayım. Ya sifonu çek uzaktan işte ya. Üf. Kokusu geldi. Ya para vermeden niye kaçmaya çalışıyor bu insanlar? Ben anlamıyorum yani. Benim bu arada çok puanım varmış. Bakayım. Ee, neymiş bu? E, yumruklarım çok güzel. Anam geldi benimki. Fullledik gençler burayı. Bunu da fullleyelim hemen. Bu ne? üç yüz istiyor. Tamam. Ver parayı.
Evet, konsol masam bir tane. Konsol masam iki tane. Şimdi abicim çık git, benim de konsol masası var, kafana vururum valla. Aa, ne biçim koşuyor oğlum. Sonra şimdi bu konsol. Abi çok şey. Hı. Çok yakını bu ikisi değil. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şu üçe, üç şuraya koysam çok sıkışacak. Peki bunu böyle mesela birazcık bu tarafa. Bunu böyle... Abi tam bir eşitlik yok ya şu. <gasps> O yüz olacağım şimdi. Heh. Okey. Bunu biraz çok mu dip dibe oldular ya? Bu kadar da dip dibe yapmak istemiyorum ama. Şimdi bu masayı da bir yere koymak istiyorum açıkçası. Böyle olsa. Çok dip dibe baba. Bir dakika. Bu, bu geçişe çok sıkıntıya sokmuyor. Evet. Şimdi buraya geliyor değil mi? Hop. Gelirsin buraya. Hadi bakayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şunu da ver. Sen bir şurada dur. Şimdi bak. Madem ki durum bu. Madem ki oluyor böyle şeyler. O zaman şunu, şu sıkışıklığı birazcık daha sıkıştıracağım. Hı. Ver bunu. Hı. Şunu ver. Hı. Allah ah uh. Birileri dayak yiyor. Bu tamam değil mi? Bir sıkıntımız yok bununla ilgili. Tamam. Bakalım. Hı. Sıkıntı yok bence. Bence evet tamam, bu güzel oldu. Üç tane konsol dizeceğiz yani biz buraya. Tamam. Biraz da resim resim alabilirim. Abi çık önümden. Bu ne yapıyor burada ya? Tamam. Şimdi alışveriş zamanı. Alışveriş. Evet, akıllı tarama. Ne bu? Para vermeyenler. Geç git, para vermeyenleri boş ver. Zaman zora gel.
Hmm. Şimdi konsollar. En iyisi bu mu? Bak iki tane bundan, bir tane bundan alacağız.
Wow.
Bunu siparişini verelim. Ay geri gitti hepten. Ee, son birazcık resim almak istiyorum. O yukarı. Mesela yukarı bir tane daha saat alıp. Hangi saat var acaba bize bilmiyorum. Ee, böyle şöyle birazcık görsel alıp yukarıyı görsellerle destekleyelim.
I don't want. Uh-huh.
Tamam, şimdi bunların da siparişini verelim. Bunlar da gele dursun. Benim masalarım gelsin. Allah, o ara benim masalarım gelsin. Ay masam değil, çok pardon. PlayStation şeylerim, konsollarım. Tamam, şimdi bunları alıp koyalım. Bilgisayarım bak. Hı. Bu bir. Hop. Bu. O çok güzel olmadı. Tamam, bu iki. Sonra hop. Hoş. Şimdi bunlara T V. Psikopat. Geliyorum, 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 geliyorum. Lan dükkanıma girdi deve sandım. Bunu al. Hop. Bunu al. Heh, clock al. Bunu al. Sonra bunu al. Bir tane daha ta oldu. Çık git lan. Heh. Bir de bunu alacağım. Sende kaç para var? yirmi iki dolar, yani hiçbir şekilde para şey değil. Üü, bunda güzel para varmış, tamam. Ha, bu arada şu an üstte para varsa eğer. Heh, kabinlerim. Neyiz bu? Bir dakika bakayım bir. Üst, ooo, üst kademe oluyor. Siz bana bunu baştan söylesenize. Tamam. Şimdi abi sana bir tane daha kabin alacağım. O kabini de yükselteceğim. Tamam.
Hmm.
Paramı alayım. Heh, senden de paramı alayım. Evet.
Lan o ne? Ha, Allah senin belanı verecek ya. Ne oynuyorum ben de izleyeyim seni. Hmm. Şimdi şu tolları, bir tane daha tolum var. Heh. Şu araları sıkıştıralım. Tamam. Sonra şuraya şunu sokuşturayım. Buraya da ya da bunu buraya, buraya, bunu. Çok çirkin oluyor ama bana ne? Aa, şuraya tol güzel olurmuş. Bu ne kadar? Tamam, o da onun üstünde dursun, tamam. En azından PlayStation kısmının resimleri bitti. Evet. Resim almam daha buraya. Uf. Şimdi kaç paracığım var? dört bin dört yüz. Oo, saatlerimiz de geç oluyor. dört bin, bu ne? Para vermeyip kaçanlar mı gene? Aynen. Teşekkür ettik. Sağ olsun. Zamazor'a gel. Zamazor'a gel. Şimdi üç tane mo-, e, T V alacağız. Pardon, monitör değil. Çok yanlış olur o iş öyle. üç tane T V. En iyisi bu mu? bir, iki, üç. Bunun siparişini ver. Ay, en geri git diyorum. Sonra hmm, şey kalacak gençler. Allah. Konsolda değil şey. Heh, joystick'te. Hmm, bu. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Üçer tane alacağız yani. Tamam. Tamam. O da yarın alabilirim herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bugün dükkanı kapayacağım. Bu arada saat kaç? Ha, iki olmuş. Kapala dükkanı. E, aldım ben senden parayı. Git lan buradan. Ah, geldi mi? Ha yo, bunlar resimlerimmiş. Neyse alayım, üstünde dursun. Bunları da ben bir yere koyarım şimdi. Bak şimdi höyleyecek, korkmamam lazım, tamam mı? Höyleyecek çünkü bu şimdi. Korkmadım.
Bizim adam alıyor onları. Ben çok dert etmiyorum o yüzden. Dayağını atıyor. Alıyor. Şimdi ben şunları koyacağım. Sonra eve gideceğim. Benim de uyku saatim geldi. Hı. Monitör. Monitör. Monitör değil pardon, T V. T V. Ee, tamam. Ben dükkanı kapıyorum. Elektriği kapat. Dükkan kapalı. Şunu da indir. Hadi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Geç kaldık. Ça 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 ça. Çü çü ça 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 bom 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 çi çi çi. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Hop yukarı. Üç gün bile dayanırım neredeyse ama dayanmaya gerek yok. Hı. Selamünaleyküm bebişlerim. Ben geldim. Baba uyur. Uyuyor. Uyudu. Bu böyle yapınca şey oluyor değil mi? Gençler bölüm burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde bu arada yağmur yağıyor herhalde. Evin içine sular giriyor yani. Bir sonraki bölümde ne yapacağımız gayet belli. O PlayStation'ın üç koltuğunu da yani üç masasını da tamamlarız. Son V R kısmına geçeriz. Güzel olacak her şey. Kendinize dikkat edin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bayın.